Dünyanın en tehlikeli yoldan geçiyorum. <laughs> Yani burası tabii çok güzel. Daha çok yüksek yerlerden geçtik. Ama harika yerler. Yemyeşil çiçekler mi istersin? Kekik mi istersin? Su mu istersin? Şelale mi istersin? Ne istersen var. Her köyde dünya kadar su var. Gürül gürül sular akıyor. Otlar yemyeşil. Ballar çok, arılar çok, hayvanlar çok, inekler. Genelde hayvancılık burada. Büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan pek fazla göremedik. Yolu güzel. Böyle beton, bazı yerlerde asfalt. Evet, işte yollar böyle. Tehlikeli yollar. Şu en yüksek dağlara çıktık. Bütün köy, yukarıdaki köylerin suyu biriktiği, birleşiyor. Bu aşağıdan çıkıyor. Tabii daha aşağılarda da belki su, yine başka köylerden su gelen olabilir. Biz bilemiyoruz ama yukarıdan geldiğimiz kadarıyla bütün köylerde su mevcut. Ve en çok su burada gördük. Çünkü burada sadece dereyi burada gördük. Başka yerde su sesi gelse de biz göremiyoruz. İşte burası dere. Sular burada birleşiyor. Evet, işte su.
Buradan da su sanki akıyor değil mi? Ha bak.
Şu yukarıda
Ha buradan da su akıyor. Bu evler çok. Bak her taraf. Ha, orada da bir köy var. Ha. Her tarafta köy var. Her köşede bir köy var. İşte buralarda bak, o köye nasıl gidiliyor işte. Gidiyor ha, buradan gidiyor.
Bence oradan vazgeçmişler yaşam.
Olur mu? Yol var. Asfalt hatta.